Bu 5 aptalca şeyi asla yapmayın. 1. Hayalleriniz hakkında asla kimseyle konuşmayın. Hayatınızdaki hedef ve hayallerinizi başka insanlarla paylaştığınız zaman onlara erişme ihtimaliniz azalacaktır. Çünkü yapılan araştırmalar, onları paylaşmanın insanda motivasyon düşüklüğüne sebep olduğunu keşfetmiştir. 2. Asla başkalarının sorunlarına fazla karışmayın. Kendi sınırlarımızı bilmek ve gerektiğinde destek olmak ama aynı zamanda da başkalarının kişisel alanlarına saygı göstermek önemli. Başkalarının sorunlarına karışmamak, hem kendi huzurunuz hem de ilişkileriniz açısından önemlidir. Kendi sınırlarınızı korumak ve diğer insanların da kendi sorunlarını çözmelerine izin vermek, hem saygılı bir yaklaşım hem de sağlıklı bir davranış biçimidir. Elbette, birinin size yardım etmesini istediği veya zor durumda olduğu durumlarda destek olmak değerlidir. Ancak bu, karşınızdakinin rızasına ve ihtiyaçlarına saygı göstererek yapılmalıdır. 3. Asla aileniz dışında kimseyle aşırı samimi olmayın ve kimseye fazla bağlanmayın. Aile genellikle en yakın ve güvenilir çevremizdir. Ancak güvenli ve sağlıklı sınırlar dahilinde başkalarıyla da pozitif ilişkiler kurmak mümkündür. 4. Asla kimseden ödünç para istemeyin. Para ilişkilerde hassas bir konudur ve borç istemek veya vermek, insanlar arasında gerginliklere yol açabilir. Kendi finansal durumunuzu yönetmek ve gereksiz borçlanmalardan kaçınmak, hem kişisel hem de sosyal huzurunuzu korumanıza yardımcı olabilir. 5. Asla kazandığınızdan fazlasını harcamayın. Kazandığınızdan fazlasını harcamamak, finansal sağlığınızı korumanın ve borçlardan kaçınmanın en önemli yollarından biridir. Bütçenizi iyi yönetmek ve harcamalarınızı gelirinizle orantılı tutmak, maddi güvencenizi ve uzun vadeli finansal istikrarınızı sağlar. Böylece, beklenmedik durumlar içinde birikim yapabilir ve gelecekte daha rahat bir yaşam sürebilirsiniz.